Hanımlar beyler, Panda'yla cepheye doğru. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyetli misiniz? Umuyorum ki keyifleriniz yerindedir çünkü karşınızda World of Tanks. Geçtiğimiz haftalarda Warships oynamıştım. Efsane bir performansım vardı. Kendimi övmeyi hiç sevmem, o işi size bıraktım. Bu defa World of Tanks. Spoiler vermeyeceğim. Bilenler benim daha evvelki World of Tanks videolarımdan performansımı bilirler. Ama bilmeyenler birazdan göreceksiniz zaten. Ama o vakte kadar öncelikle ilk defa World of Tanks'e denk gelenler için olabilir ya da ilk defa bu videolara özet geçmek gerekirse oyun oynaması bedava. Hatta aşağıda link var. Direkt o linkten indirseniz de hani benden geldiniz, Pintipanda izleyicisi olduğunuz belli oluyor. Ee, TANKMANIA koduyla zaten o kodda tanımlı ama gene de siz girersiniz eğer değilse. Excelsior tankı, işte iki yüz elli K kredi, bir haftalık premium, on günlük kullanacağınız Tiger, Cromwell, T otuz dört vesaire tanklar, şunlar bunlar. Bunlar bir kenara. Grafikler inanılmaz. Oyunda menüler, seslendirmeler tamamen Türkçe. Pingler gayet lezzetli. Şu anda ben gündüz vakti bu videoyu çekiyorum. Sol üstte sanıyorum sizde de gözüküyor olmalı. seksen bine yakın oyuncu aktif ki kırk saniyede falan oyunu buluyor. Hatta yirmi saniyede buluyor. yirmi saniyede bekliyorsun yani. Onun dışında da inanılmaz tank, inanılmaz fazla sayıda tank var. Bunu hep yapıyorum. Bu defa çok zorlamayacağım. Ee, o yüzden şöyle fil-, ha burada yazıyor lan. Güzel. Ben bir de filtre açmıştım mecbur. altı yüz elli altı tane mi tank varmış ya? Yani işte Sovyetler, Almanlar, Amerikalılar hala şey geçemedim. Ha. Ne ararsan var. İngilizler, Fransızlar, Peugeot'su, Skoda'sı, işte pan-, panzeri, bilmem nesi, şusu busu her şey var. Bu ne demek? Bu tankların hepsini kullanabiliyorsunuz açtıkça, modifiye edebiliyorsunuz, mürettebatınız var, bunları geliştirebiliyorsunuz ve hani oynadığınız ya da favori tanklarınızı tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. En önemlisi bu. Tarihsel gerçekçiliği var. Her tankın bir hikayesi, bir arka planı var. Bunları da gayet detaylı doldurmuşlar. Sadece aksiyondan değil, bu işin tarihinden, savaş tarihi de ilginizi çekiyorsa apayrı o konuda da bir kaynak. Tekrar hatırlatıyorum, Türkçe. Daha fazla uzatmayacağım. Muhteşem performansım için hazırsanız başlıyoruz. Hadi gidelim. Gidelim de bir dakika. Şimdi bu işin acemisi olarak analiz şelalemden geçiriyorum. Bir dakika. Topçu panda. Ha. Aralardan girsem açık alanda beni öttürürler her türlü. Ben aralardan girem. Yürü. Bakalım Warship'teki performansımızı burada sergileyebileceğiz mi? Biraz bağıracağım. Yapacak bir şey yok.
Dur hemen mi? Ne çabuk. Ey hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Spotlanma. Hayır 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 hayır. Ben böyle arkadan öttürecek bir yer bulacağım inşallah. Hayır. Bir dakika, hayır hocam. İnce görüyorsun, ayıp ediyorsun. Lan bizimkiler de bir spotlasa. Hey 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 hey. Aradan girsem ne olur? No!
Düşman vuruldu.
Tırstım, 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 tırstım. Çok da sabit kalmamak lazım. Oh yapma, yapma hocam. Hocam bir dakika. Hocam.
Telsizi vurmuşlar. Bu bölge dışında kimseyle konuşamayız. Sekti.
Sekti mi? O zaman sektik. Şimdi de bizi sektirecekler.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Farkındayım kardeşim, farkındayım.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Ulan iki canı kaldı ama ben salavat getirsem mi? Getirsem iyi olur.
İşimiz bitti.
Takım maçtan sonra istasyonda zincirlerle su yürü.
Gösteriyi başlatalım.
Yürü Mafi, sen de oradan şey yap. Dur lan. Sana bakarken gittim. Dur kardeşim. Aldım Excelsior'u. Madem size geliyor, bana da gelir. Bak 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 çakal. Çok güzel. Çok riskliydi. Taktik bakış olayı bir dakika. Bunlar flankleyebilir beni. Bir taktik bakış. Ha, o o o o o. Flank yiyebilirim. Öbür ikisi geçti oradan. Helal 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 çocuklar.
Bana bu arada shift'i kullan diyeceksiniz de ben niyeyse mouse topuna alışmışım yani. Ah! Bir şey diyeyim, basayım lan bunlara. Basayım ben bunlara. Ben çünkü akıllanmam. Ben bunlara basayım. Hazır üstün bizimkiler. Ben de arada bir kill ayıklarım. Yakın. Bunları kır geç müdür. Bunları bir yok ediyorsun. Şimdi şuradaki orada bir teke tek mücadele var. Burada doğru açıyı alırsam yandan şişlerim. Spotlanmadım. Aa! Yapma, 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 yapma.
Palet vuruldu. Düşman zırhı hasar gördü. Deldi geçti.
Eyvah.
Düşman zırhı hasar gördü. Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Yok, kaçtım mecbur.
Benzin depomuz hasarlandı.
Eyvah, kıçım gözüküyor. Dur, kıçım gözüküyor.
Paletin birini kaybettik.
Eh, artık bu kadar. G G.
Motor hasar aldı. Yavaşladık.
İmdat, tamir kitim.
Yola çıkma zamanı.
Hadi yola çıkalım adamım. Nereye çıkıyoruz lan? Herkes bir yere gidiyor. Dur. Sakin. Topçu panda. Odaklan. Geç taktiksel kameraya. Ulan böyle de R T S gibi oluyor ya. Ben gene de hareketli kalayım da çok da şey yapmayayım. Aa, orada tarlalar var. Lale tarla. Nere lan bura? Hollanda mı? Ne onlar? Ne tarlası onlar? Buradan gitmeye karar verdim. Çünkü güzel. Manzarayı beğendim. Manzaraya göre cepheye gidiyorum ben, evet. Şey, elimi shift'e alıştırdım, shift'e bakmaya. Warships'te söylemiştiniz ya bana. Bizimkiler hazır atış desteği verirken flanklemeye basalım sağdan. Diyeceğim de şunları kendime siper alarak gitsem.
Ay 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 ay. Dur ulan. Tiger. Tiger yüz otuz bir bir dakika. Ta Tiger. Yürü yürü, orada sıkıştırıyorlar. Dur müdür. Geçiş önceliği bende, bir dakika. Her zaman Tiger. Lan gerçekten ben her videoda her sene bu oyunun grafiklerini övmekten bıkmadım yemin ediyorum. Ama free to play yani, oynaması bedava oyun. Gerçi karşılığını da alıyorlardır. Para kazanmasa bana sponsor olmazdı. Bir de böyle bir gerçek. Allah! Ha. Eyvah eyvah. Yo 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 yo. Eyvah eyvah eyvah. İyi, çok bir hasar almadım. Kanka ben yemliyim, sen sık nasıl? Ha.
Düşman zırhı hasar gördü.
Bak bak bak, ikili ikili giriyor. Ee yeter, tamam tamam. Lan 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 oğlum. Ha.
Güzel atış.
Güzel atış tabi. Aynısını biz yaptık onlara.
Motordan duman çıkıyor.
Eyvah.
Düşman vuruldu.
Helal topçu. Vur topçu.
Paletimizi uçurdular.
Sekti mi? Yapma.
Sıkıştık, bu sekti.
Yapma. Yapma yapma. Yapma. Yapma yapma. Tamir ediyorum, yapma.
Paletlerden biri hasarlı.
Yapma. Vurma. Vurma. Vurma uç.
Bunu sektirdi.
Esselam. Woo!
Dediler.
Bitti.
İşimiz bitti. Herkes terk etsin.
Yemişim işini gücünü. Vurdum mu lan? Bitirdim. Kill aldım. Kill aldım ulan. Woo! Oh be. Woo! Tamam. Şu saatten sonra size manzara seyretebilirim. Ya ne kadar zorlanıyorum ben bu oyunda ya. Oh. Çok zor ama bak Warship neyse. Warship neyse. Ama şey.
Biraz da şöyle rahat rahat takımına katkı sağlamış biri olarak, bir topçu panda olarak sizlere manzara seyrettireyim. Teşekkürler. Oh be. Bruno'cum bu arada içimizden geçtiler. Yani geçmediler de gibi gibi. Ben gene de Tiger'ın hakkını verdim mi? Verdim. Tiger'ın hakkını verdiysem benim için olay... Aga be. Aga be. Kanka senin de çok bir şansın yok. Neyse. En azından bu bu renkli çiçeklerle, bu güzel manzaralarla veda edelim bu videoda. Hanımlar beyler, karşınızda Topçu Panda ve World of Tanks vardı. Tabii ki kırk defa oynadım. Bir tane vurdum. üç dakikalık görüntüyü koydum. Ne olacağını sanmıştınız. Çok zor abi. Bu ya çok zordan kastım şu. Gerçekten takımınızla, ekibinizle disiplin şey nasıldı? O çekildi, ben vurdum. Ben çekildim, o vurdu. Aynısını onlar yaptı bize. Bir tane Allah'tan bir ruh hastası üstüme sürdü de ben de bir şey almayı başardım. Kill almayı başardım. Grafikler ortada. Oynaması bedava. Ödüller zaten detayları aşağıda da var. Girişte söylemiştim. Gerisi sizde. Umuyorum keyif almışsınızdır. Önümüzdeki Warship'lerde, önümüzdeki World of Tanks'lerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu manzaradan veda ediyorum sizlere. Esen kalın.